Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız kardeşlerim? Keyifler, sağlıklar. Umuyorum yerindedir, her şey güzeldir. Bugün arkadaşlar yeni sezon günü, yeni Royal Pass sezonumuz, yeni rank sezonumuz başladı. Herkese hayırlı uğurlu olsun diyorum. Başarılar diliyorum arkadaşlar. Umuyorum hedeflerinize ulaşırsınız bu sezon ve başarı güzel dolu. Yeni 15. sezon geçiririz sizlerle beraber. Sezonumuz yenilendi arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün merak ettiğiniz çok şey var tabii ki. Öncelikle Royal Pass'ımızı alacağız. Açacağız. Daha ödülleri inanın bakmadım bile. Neler var neler yok tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Royal Pass haritasını inceleyeceğiz ve merak ettiğiniz çekilişi de bu videodan sonra yapacağız arkadaşlar. Şu an bu videoyu izleyen arkadaşlar hemen birkaç video önceki Royal Pass çekilişime de katılabilir. Bugün akşam saatlerine doğru çekilişi yapıp kazanan arkadaşların Royal Pass'larını göndereceğim. Bilginiz olsun, sizler de katılabilirsiniz. Şimdi hadi başlayalım. Royal Pass alımını göstereyim. Daha sonrasında Royal Pass'ımızı açalım ama önce biliyorsunuz, önce bir lütfen kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve güzel yorumlarınızı lütfen unutmayın. Teşekkür ediyorum. Biraz maalesef üzücü bir haberle başlıyoruz. Yeni Royal Pass'ımızı alacağız, açacağız. Ben her sezon sizlere ucuz Royal Pass almanın taktiğini gösteriyordum ama maalesef Midas Buy'daki o ilk yükleme indirimi bitmiş ve artık o açıktan faydalanarak Royal Pass alamıyoruz. Fiyatlar halen daha uygun normal dışarıya göre ama maalesef o %60 %70 indirimi kaçırmışız arkadaşlar. Midas Buy'a geldik arkadaşlar. Önceden Midas Buy'da fiyatlarımız çok güzeldi. Bakalım. Normal Royal Pass'ı biz 35 liraya, bunu da 80 lira civarı gibi bir rakama alıyorduk ama maalesef ve maalesef bu kaldırılmış. Şu an 83 lira olmuş ama ben dışarıda kontrolünü yaptım arkadaşlar. UC ile aldığınız zaman 100 liralara falan geliyor. Halen karlı bir durum. Ya da şuradan bir bakalım. Eğer çok fazla bir fark eden bir şey olmuyorsa UC olarak da alabiliriz. Çünkü ödülleri var. UC satın al diyelim. Çok güzel. 300 artı 40 UC arkadaşlar, 69.99. Yine ucuzunu bulduk. Yine ucuzunu bulduk. O zaman buradan alıyoruz. Hem de Royal Pass'taki o ücretsiz UC yükleme hediyelerini almış olabiliriz. İsmimizi girelim arkadaşlar. 510 378 21 15 ID'm. Popülerlik gönderebilirsiniz. Şimdi hemen ödememizi yapalım bakalım arkadaşlar. Şimdi daha uygun oldu Midas Buy'daki UC ile almak. Hem de arkadaşlar ödüllerimizi almış olacağız. Normal Royal Pass kartı yüklediğimiz için bu ödülleri kaçırıyorduk normal standartlarda. Bakın saniyesinde hemen geldi. Site güvenli mi diye soran arkadaşlar var arkadaşlar. Midas Buy. Şöyle geçiş yapalım. Midas Buy PUBG Mobile'ın arkadaşlar ana sağlayıcısı. Bu UC satışlarını yapan ana firma Midas Buy arkadaşlar.
Oyunun içerisinde de direkt siz UC yükleme kısmına girdiğiniz zaman şuradaki gördüğünüz kısım Midas Buy'ın kısımları oluyor. Bakın burada hemen Midas Buy açacak şimdi. Yani şu an Türkiye'de, dünyada satışı yapan tüm kanallar, tüm web siteleri buradan alışveriş yapıp bizlere satışları buradan yapıyorlar. Ondan dolayı biraz Midas Buy'dan pahalı oluyor fiyatlar dışarılarda. Ne yapalım şimdi? Royal Pass'ımıza gelelim arkadaşlar. Şuradan hemen bir yeni sezon M15 sezonumuz. Sanki takıldı gibi. Bu resimler hareketli olması gerekiyordu önceden ama maalesef yine sorunlarla başlıyoruz. Yeni Royal Pass sezonu da sorunlarla. 50. seviye setleri ve Royal Pass macera setini gösteriyor galiba. Şimdi bir bakacağız. Alacağımız yeni silahlar arkadaşlar. Şimdi hemen bunları birazdan inceleyeceğiz zaten. 300 UC'ye arkadaşlar Royal Pass rütbemizi yükselttik. Hemen al diyelim. Şu aralar çok fazla oyunla alakadar olamadığım için plus almayacağım. Birinci seviye setimizi aldık arkadaşlar. Birinci seviyede standart biliyorsunuz zaten. Hemen ilk setimizi yapıştırıveriyor oyun. Şuradan iptal. 1094'ümüzü aldık. Şu iki ödülü aldık arkadaşlar. Birinci seviyede bizim olan ödüller. Şöyle güzel bir set. Güzel bir set. Maskara renkleriyle arkadaşlar donatılmış. Şöyle silahıyla beraber de güzel bir takım olmuş. Birinci seviye setimiz var. Şöyle bir devam edelim arkadaşlar. 5. seviyeye geldiğimizde takımın başlığını alıyoruz arkadaşlar. Daha hoş, daha cıvıl cıvıl bir görüntü sahibi olduk. 5. levelle beraber bakalım güzel bir şeyler çıkacak mı? Set güzel. Set hoşuma gitti. Kask tırt olmuş arkadaşlar. Kaskı sevmedim. Bir tane emojimiz var 15. seviyede. Güzel bir dans emojisi arkadaşlar. Çok hoş olmuş. Güzel bak, hem de Free Pass'la geliyor. Free Pass'la bu güzel emojinin gelmesi gerçekten beni çok mutlu etti. Devam edelim. 20. seviyede yine kaskla aynı görüntüye sahip dandik bir sis bombası kaplaması. 25'teki Free Pass setimiz çok kötü diyemem ama çok güzel de diyemem arkadaşlar. 25. seviyede bu ödülün sahibi olacağız. Hemen önünde şöyle bir üst seviye kaskı var. Süslemeleri güzel yani. Kötü değil ama çok başarılı bir çalışma olmamış gibi duruyor. Sizin fikirlerinizi de yoruma yazın. Temamız belli arkadaşlar. Temamız belli. Sürekli bu şekilde ilerliyoruz. 30. seviyede bir uçak kaplamamız olacak. P90 geliyor. 35. seviyede P90 ödülü alacağız. 50. seviye ödülünü gerçekten merak ediyorum. 40'a geldiğimizde bir silah kaplaması daha. Bu arada 35'teki P90 Free Pass'ta alınıyor arkadaşlar. Sadece görev kasarak sizler de alabileceksiniz. DP kaplamasının sahibi olacağız 40. levelde. İlerlerken ilerlerken hemen şöyle bir 50. seviyeye gelelim. 50. seviyede çiftten seçmeli bir set. 50. seviyede hangisini seçelim bakalım.
<clears throat> Bu birinci setimiz arkadaşlar. Güzel duruyor. Bir de ikinci sete bir bakalım. Sizce 1 mi 2 mi arkadaşlar? O da önemli. Birinci karakteri şöyle daha hoş gibi geldi bu kostüm ama sanırım bunu seçerim yani. Şöyle bir baktığımız zaman ama bu da çok kötü sayılmaz. Yorumlara yazın arkadaşlar hangisini istiyorsunuz? Royal Pass'ımızı açtık arkadaşlar. Royal Pass'la alakalı şu ödüllerimize bir bakalım. Şu kısımdan mı geliyordu ödüller? Aynen. Bakın 60 UC aldık arkadaşlar. Şu ödülün sahibi olduk. Sadece 60 UC yüklediğimiz için. Bir saç sahibi olduk ve 120 UC yüklediğimiz için de arkadaşlar bu kostümü aldık. Şöyle bir bakalım envanterimizden. Şu seti arkadaşlar sadece 120 UC yüklediğiniz zaman sizin oluyor arkadaşlar. 60 UC'lik ilk aşamayı geçtiğinizde saçı veriyor. 120 UC'lik ikinci aşamayı geçtiğinizde ise setin sahibi oluyorsunuz. Royal Pass takımı arkadaşlar. Royal Pass takımı çok önemli. Royal Pass takımına katılırsanız güzel puan kartları alabiliyorsunuz. Takım davetlerine bir bakalım. Örneğin iki tane takım daveti var arkadaşlar. Ben şimdi kendim de kuracağım. Davet de atıyorum şu an takip listemdekilere. Ama sizler geç kaldıysanız ya da takımı doldurabilecek arkadaş listesine sahip değilseniz kesinlikle bakın takım kurmayın, sıkıntı yaşarsınız. Bu iki takım da şu zaten dolmuş olmuş. Arif de takımını dolduruyor, sıkıntı yaşamıyor. Ben arkadaş listemdeki diğer kardeşler var, arkadaşlar var. Beraber takım kurduğumuz. Onlar için arkadaşlar oraya katılıyorum. Ama dediğim gibi sizler ya gelin böyle takımlar bulun ya da arkadaş listeniz çok kalabalıksa Royal Pass takımı kurun, yoksa sıkıntı yaşarsınız, takımı dolduramazsınız. Royal Pass takımından devam ederken birden dondu ekran. Demek ki bu ekranı açmaya çalışıyormuş. Ondan dolayı donmuş. Yeni sezon arkadaşlar ödüllerini gösteriyor bize. 500 tane puan verdi. 500 puan verdi arkadaşlar sezon puanı. Yeni sezonunda rank ödülleri. Bunları zaten sizlere göstermiştim arkadaşlar. As, as ustası, altın, platin, as paraşütü arkadaşlar. Sezon 8'in as olunca alıyorsunuz bunu. Bir de silah kaplamamız var. UMP sanki buradan gördüğüm kadarıyla. Yeni bir macera başlıyor diyor. Bizim şu an bununla işimiz yok. Royal Pass takımından biz tekrardan devam edelim. Buradan takım kurup birazdan sizlere istekleri atacağım arkadaşlar ya da takıma katılırım. Yine istek gönderirim sizlere, sorun olmaz. Başka bu sezonda bakmamız gerekenler arkadaşlar şöyle bir inceleyelim. RP sandığında bakalım hangi sezon ödülleri gelmiş. 18, M2, Yakın sezonlara doğru girmiş arkadaşlar. 18. sezon en çok PUBG Mobile'ın oyuncu geldiği sezonlardan bir tanesi. 5. sezondan ödüller var. RP seçip sandığının ödülleri de yine eski sezonlardan güzel setler. Şu setler bende yoktu sanki, almamıştım diye hatırlıyorum. Royal Pass'ta bulunan 50. seviye setleri miydi? Bir tane motor kaplaması var arkadaşlar. Bunda biraz zor çıkıyor ya. Bu sandığı çevir çevir bilmiyorum. Daha ben buradan ödül alamadım yani. Sizler alabildiniz mi? Ondan çok da böyle heyecanlı bir şekilde bakmıyorum buraya. RP sandığında da bunlar var arkadaşlar. Royal Pass macerası etkinliğinde setin ikincisini isterseniz 1500 puan biriktirebilirseniz alabiliyorsunuz. Buradan maceraya çıkıyorsunuz ve biriktirdiğiniz puanlarla ödüller alabiliyorsunuz. Kartımız var mıymış ya? Hayır. Royal Pass'ta bakacaklarımız, anlatacaklarım sizlere bu kadardı arkadaşlar. Yeni sezonda herkese başarılar diliyorum kardeşlerim tekrardan. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.